Japonya'dan Türkçe alışverişin adresi ZenMarket sunar. Hatırlarsanız yıllar önce Karayip Korsanları Neden Efsane videosu yapmıştım. Orada ikinci ve üçüncü filme birleşik bir neden efsane yapalım demiştim. Sonra fikir değiştirdim ve ayrı ayrı neden efsane videoları yapmaya karar verdim. İkisi için tek video yapmaktansa ayrı ayrı ele alarak doya doya konuşuruz diye düşündüm. Ama Ölü Adamın Sandığı filmini tek başına incelediğimde bu filmi efsane bulamadığımı fark ettim. Siz sormadan ben söyleyeyim. Henüz serinin 3. filmini yeniden izlemedim. O yüzden şu an 3. film için inceleme mi yapacağım yoksa neden efsane mi bilmiyorum ama içiniz rahat olsun. Video ismi ne olursa olsun bilgi ve gözlem açısından dolu dolu olacak. Hazırsanız başlayalım. Film bir senaryo girdabıyla başlıyor. Senaryo girdabı devam filmlerinde sıkça gördüğümüz bir durumdur. Basitçe anlatmak gerekirse bir önceki filmin sonuyla birlikte boşta kalan karakterlerin yeni bir olay örgüsüne dahil olabilmesi için yazılan düzen bozucu olaydır. Bu filmdeki senaryo girdabı, yani düzen bozucu karakter Cutler Beckett. Normalde ilk filmin finaline bakarsak Jack'in korsanlığa devam etmesi, Elizabeth'in ve Will'in evlenip mutlu bir yuva kurması beklenirdi. Ama bu durumda hikaye sadece Jack üzerinden devam edebilirdi ki bu hem finansal açıdan hem de seyir zevki açısından riskli olurdu. Çünkü bir önceki filmde bu üçlünün uyumu filme çok şey katmıştı. İşte bu iki karakterden vazgeçilemeyeceği için senaryo girdabı eklenmiş. Hatırlayın, filmin başında güçlü bir lord elinde iki adet idam kararıyla gelir ve Will ile Elizabeth'in mutlu sona ulaşma hayallerini ellerinden alır. Buna senaryo girdabı denir. Kıyıda köşede kalan karakterleri olayın ortasına çeker. Bazen bu tarz bilgiler verince bunları sinema okullarında öğretmezler diyorum ya. Bu sefer demeyeceğim. Aranızdan bir gönüllünün bunu benim yerime yorumlarda yazmasını bekleyeceğim. Çünkü ben söyleyince egoist oluyormuşum. Şaka yapıyorum tabii. İsterseniz ismimin başına egoist Ali ifadesi ekleyip X'te bir hashtag açıp beni trendlere sokun, hiç umurumda değil. Yeter ki verdiğim bilgilerin kolay kolay bulunamayacağının farkında olun ve bu bilgileri bir kenara not edin. Sonra girip bana egoist mi dersiniz, şerefsiz ama iyi video yapıyor mu dersiniz? Orası size kalmış. Devam filmlerinde olmazsa olmaz olan bir diğer detay, eğer size bir fantastik film çekmek veya kitap yazmak nasip olur, üstüne bir de devamını çıkartmayı başarırsanız mutlaka ama mutlaka devam filminde veya kitabınızda evreni genişletmelisiniz. Filmde sadece sıradan bir fantastik kötü karakter eklenmemiş. Aynı zamanda bu kötü karakter üzerinden evrenin genişlemesi sağlanmış. Mesela Jack'in Kara İnci'ye nasıl kaptan olduğunu bu filmde öğreniyoruz. Jack bir zamanlar Davy Jones'la Kara İnci'de 13 yıl kaptanlık yapması karşılığında 100 yıl mürettebatına katılacağı bir anlaşma yapmış. Bu hem karakterlerin geçmişlerini şekillendirme hem de evren genişletme açısından filme artı puan katıyor. Ayrıca Jack'in pusulayı nasıl ele geçirdiğini de bu filmde öğreniyoruz.
Bir voodoo cadısıyla takas sonucu pusulayı alıyor. Gerçi buraları överek anlatsam da biliyorsunuz ki Salazar'ın İntikamı adlı 5. filmde evren hakkında bildiğimiz her şeyi çöpe attılar. Gerçekten 5. filmin senaryosunu yazan kişinin 2. ve 3. filmi izlemeden yazdığına inanıyorum. Onlarca yol varken neden geçmişi değiştirdiler hala anlamıyorum. Hatırlarsanız 5. filmde Jack, Kara İnci'nin zaten ikinci kaptanıydı. Kaptan ölünce yerine geçmiş ve pusulasını da ondan devralmıştı. Dediğim gibi senaristlerin bazen etkilenmemek için izlememek gibi saçma takıntıları oluyor ve bu da işin içine sıçmalarına neden oluyor. Neyse, bu konuya neden Kestane Salazar'ın İntikamı videomda detaylı girmiştim. O yüzden burada uzatmıyorum. O devam filmi hiç yokmuş gibi kabul ederek bu filmdeki evren genişletmelerini övüyorum, bilginiz olsun. Şimdi filmin mitolojik bağlantılarına değineceğim ama öncesinde sıkça sorulan bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi yakın zamanda bireylerin yurt dışından satın alma limiti 150 avrodan 30 avroya düşürüldü ve vergi oranları artırıldı. Keşke bu değişiklik yapılmasaydı ama yapıldı. Geri alınacağını da sanmıyorum. Ancak asıl ilginç olan bu vergilere rağmen birçok ürünü yurt dışından Türkiye'ye kıyasla daha ucuza alabilmeniz. İlginç bir şekilde Japonya'dan kargolattığınız ve üzerine vergi ödediğiniz ürünler Türkiye'den satın almaktan daha uygun fiyatlı olabiliyor. Bu durum özellikle birçok ürün için geçerli. Sebebini tam olarak anlayamıyorum. Belki Türkiye'deki satıcılar yüksek kar marjı koyuyor, belki de başka bir neden var. Sonuç olarak yasa biz son kullanıcılar için kötü oldu ama ürün 30 avro limitini aşmıyorsa yurt dışından alışveriş yapmak, özellikle Zen Market'ten alışveriş yapmak mantıklı bir seçenek olabiliyor. Bana inanmıyorsanız yorumda bıraktığım linkten fiyatları kendiniz kıyaslayın. Ayrıca o linkten Zen Market'e kaydolursanız 700 Zen puan kazanabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Unutmayın, kendiniz kaydolursanız 700 Zen puan kazanamıyorsunuz. Şimdi mitolojik bağlantılara dönelim. Her başarılı fantastik evren belirli bir mitoloji içerir. İster Tolkien gibi sıfırdan bir evren yaratıp her şeyiyle siz yazarsınız, ister mevcut mitolojilerden esinlenirsiniz. Bu film büyük çoğunlukla ikinci yolu seçmiş. Halihazırda çok bilinen 3 deniz mitosunu kullanmış ama devam filmi olan 3. film kendi mitolojilerini yaratmış. Bu konuya haftaya değineceğim. Kaçırmak istemezseniz takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Yani abone olun. Bu arada bilginiz olsun, bundan sonra sadece uzun videolar için bildirim göndereceğiz. Kısa videolar için göndermeyeceğiz. Eğer sürekli bildirim gelmesinden sıkılıp kapattıysanız ikinci bir şans verirseniz çok mutlu oluruz. Ama tabii ki takdir sizin. Bu filmde kullanılan 3 mitolojiden ilki tahmin edebileceğiniz gibi Kraken. Diğer mitolojilerde de uzantıları olsa da özellikle İskandinav mitolojisinde büyük bir önemi olan Kraken neredeyse olduğu gibi filme eklenmiş. Mitolojilerde de Kraken, denizcilerin karşılaşmaktan korktuğu devasa bir ahtapot ya da kalamar olarak tasvir edilen bir yaratık. Onun göründüğü sahnelerin gerçekten etkileyici olduğunu hatırlatmak isterim. Zaten Karayip Korsanları serisinin ikinci ve üçüncü filmleri çıktıkları yıllara göre oldukça önde gelen görsel efektlere sahipti. Hatta ikinci film en iyi görsel efekti dalında 2006 yılında Oscar bile almıştı. O dönemde bu efektlerin nasıl bu kadar gerçekçi olduğunu şaşkınlıkla izliyorduk.
Özellikle Davy Jones ve Kraken'in görünüşü bizi çok etkiliyordu. Aradan yıllar geçmesine ve teknolojinin çok ilerlemesine rağmen videoyu yapmak için filmi izlediğimde efektlerin hala günümüzde bile sırıtmadığını fark ettim. 20 yıl boyunca güncel kalabilmesi gerçekten takdirimi kazandı. Ek bir bilgi daha, 1962 yapımı King Kong Godzilla'ya karşı filmini muhtemelen çoğunuz izlememiştir. Açık konuşmak gerekirse çok da bir kaybınız yok. Film günümüzün standartlarına göre oldukça eski kalıyor ama bir konuda bu filme ilham olmayı başarmış. Filmin bir kısmında King Kong bir ahtapotla dövüşüyor. O dönemlerde dijital efekt olmadığından bu sahnelerin bir kısmını setin minyatürü üzerine gerçek bir ahtapot koyarak çekmişler. Karayip Korsanları filminin görsel efekt tasarımcıları da bu sahneleri izleyip referans almış. Bence hoş bir detay. Bir diğer hoş detaysa Davy Jones karakteri. Türkiye'de çok yaygın olmasa da Davy Jones da aslında bir mitolojik figürdür. Denizde kaybolan insan ruhlarını toplayan bir karakter olarak sayısız denizcilik efsanesinde adı geçer. Filmde de bu karaktere kısmen sadık kalınmış. Sinema evrenindeki görevi denizde ölen ruhları öteki dünyaya taşımaktır. Ve sürpriz! Aslında uçan Hollandalı, yani bilinen ismiyle Flying Dutchman aslında bir deniz mitosudur. Çok şiddetli fırtınalarda uzaklarda asil ama bir o kadar da eski bir gemi göründüğü söylenir. Derler ki bazı kaptanlar bu gemiyi gördüklerinde fırtınaya rağmen onun yanına gitmeye çalışırlarmış. Ama ona yaklaştıkça o kadar çok korkarlarmış ki bir noktada arkalarına bile bakmadan kaçarlarmış. Filmin en büyük yaratıcı başarısı bu üç farklı mitolojiyi birbirinden bağlantılı hale getirmek olmuş. Bana kalırsa bu filmin kötü karakterine de büyük bir otorite katmış. Düşünsenize, Kraken adında efsanevi bir yaratık var ve bu yaratık sadece Davy Jones'tan emir alıyor. Uçan Hollandalı adında bir gemi var, onu gören insanlar dehşete düşüyor ve bu geminin kaptanı Davy Jones. İyi bir evren genişlemesi de bir başka örnekse, bir önceki filmde sadece hikayesini duyduğumuz Will Turner'ın babası William Turner'ın Davy Jones'un mürettebatında yer almasıydı. Hem hikaye birleşimini güzel yapmışlar hem de Will Turner'a Elizabeth dışında bir motivasyon daha eklemeyi başarmışlar. Filmdeki birkaç detay Jack Sparrow karakterinin deniz aşkını dolaylı yoldan gösteriyor. Mesela sadece 13 yıl kaptanlık yapabilmek için 100 yıllık hizmet yemini etmek bu göstergelerden biri. Diğeri ise Kraken'in onu öldürmek için elinde çıkan kara leke. Jack 13. yılında olmasına birkaç ay varken İspanya ya da İngiltere'ye gidip gemisini satabilir, hayatı boyunca bir daha suya girmemek şartıyla ölene kadar yaşayabilirdi. Ama o son ana kadar denizde kalmayı seçti. Filmde Jack iyi bir karakter gelişimi de sergiliyor. Filmin başlarında Elizabeth ona içten içe kahraman olmanın nasıl bir şey olduğunu bir gün merak edeceksin dediğinde Jack onu ciddiye almasa da bu tutkusunu filmin sonunda görebiliyoruz. Başta bencilce bir kararla Kraken'den kaçmayı seçse de sonunda gemiye dönüp kahramanlaşmayı tercih ediyor ve bu onun ölümüne yol açıyor. Filmde sadece Jack için değil, Will için de kahramanın yolculuğu senaryo matematiğine uyulmuş. Ancak tüm şemayı baştan anlatmayayım çünkü kanalın kemik kitlesi bunu ezberledi. Ama en azından deneyimden faydalanma adımına değineyim. Kraken, Kara İnci'ye saldırdığında gemiyi bir süreliğine de olsa çok iyi savunmayı başarıyorlar ve bu başarı Jack'e değil, Will'e ait. Will yolculuğu boyunca edindiği deneyimleri savunma esnasında kullanıyor. Örneğin Kraken'in hangi kanattan saldıracağını ve ne şekilde saldıracağını biliyor. Çünkü bir önceki saldırıdan sağ çıkmayı başarmıştı. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bu videodan sadece bir hafta önce Neden Efsane Interstellar videosunu yayınladım ve o videoda uzun uzun Hans Zimmer'i övdüğüm için burada yine aynı şekilde övmek istemiyorum. Ama bu filmin müziklerinden bahsetmemek de olmaz. Film müzikleri denince akla gelen ilk isimlerden biri olan Hans Zimmer, ilk filmde zaten olağanüstü bir müzik başarısına imza atmıştı. Daha iyisini beklemek bir yana aynı seviyeyi tutturabileceğine bile ihtimal vermiyordum. Ama bunu başarmış. Hem film genelinde ilk filmdeki ana temayı korumuş hem de bu film için sıfırdan sadece birkaç saniye görünecek bir müzik kutusu için özel ve harika bir beste yapmış. Yetmemiş, filme yaratıcı bir katkı yapmış. Hani Davy Jones'un sakallarıyla çaldığı o efsanevi org sekansı var ya, işte bu fikir Hans Zimmer'e aitmiş. Müzisyenlerin filmlere bu kadar büyük katkılar yapması nadir görülen bir durum olduğu için bunu belirtmeden geçmek istemedim. Son olarak alın bu bilgiyi ne yaparsanız yapın türünden bir bilgi eklemek istiyorum. Bildiğiniz gibi bir önceki filmde Barbossa ölmüştü ama bu filmin sonunda geri döndüğünü görüyoruz. O sahne birkaç kez tekrarlanarak çekilmiş çünkü yönetmeninden yapımcısına, yapımcısından senaristine kadar herkes Barbossa'nın geri döneceğini oyunculardan saklamış. Oyuncular bir önceki filmde gördüğümüz kadının merdivenden ineceğini zannederken aniden karşılarında Barbossa'yı görünce gerçekten şaşırmışlar. Filmde gördüğünüz tepkiler onların gerçek şaşırma tepkileriymiş. Film gerçekten keyifli bir film ama ne yazık ki tek başına ele alınca efsane demek gelmiyor içimden. İkisini bir arada düşündüğümde efsane gibi geliyor ama ondan da emin değilim. Yaklaşık yarım saat sonra 3. filmi izlemeye başlayacağım. Yaklaşık 3-4 saat sonra da 3. filme neden efsanemi hazırlayacağım. Yoksa bu tarz bir detaylı inceleme mi yapacağım karar vermiş olurum. Ama tabii siz kararımı haftaya cumartesi 18.18'e kadar bilmeyeceksiniz. Ama şunu da söyleyebilirim. Aranızdan biri çıkıp abi sen ikinci film efsane değil dedin ama bence efsane derse itiraz etmem. Çünkü gerçekten keyifli bir film. Birkaç ekleme veya çıkarmayla efsane bile olabilirdi ki aklımda efsane olarak kalmış olacak ki yıllar önce sözünü vermişim size. Ama işte zamanla fikrim değişmiş. Lütfen bu konuda bana kızmayın. Onun yerine bizi Instagram'dan takip edin. Evet biliyorum iki konu birbirinden çok alakasız görünüyor çünkü gerçekten alakasız. Bana kızmayını Instagram'da takip edine bağlayacak bir şey bulamadım. <laughs> İdare edin artık. Her cumartesi 18.18'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.